Evet arkadaşlar. Hepinize birlikte. Evet arkadaşlar, hepinize birlikte Brawl Stars oynayacağım. Ben Baba Pro'ya giremiyorum. O yüzden görmedim. Hadi lan bir şey. Bir şey bir şey diyor. Gireceğim. Leon gireceğim. Topu vuruyor ortaya. Hmm. Ha senin mentaya. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Ben malım. Oğlum. Yedik. Ben varım, nereye yiyoruz lan? Baba Pro var, nereye yiyor? Benden iyi oynayanlar da var. Zaten herkes benden iyi. Neyse. Edgar alsaydım var ya onun ben ta... Anladınız siz. Anladınız siz onu. Nasıl? Videonun başına ne koyacağım? Tahmin edin. Brawl Stars oynadım. Oynadım çünkü oynuyorum. Oynuyorum yani Brawl Stars oğlum. Brawl Stars oynadım diyeceğim. Yok da çünkü. Ya hadi ya. En son. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika mı alıyoruz? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Yemek yiyip geldim de. Kaybet.
Edgar da burada bin yapmaya sürekli.
Later, I guess.
Ay oğlum. Adamların hepsi şey yok.
All right, who needs divine intervention?
Boynumu bekliyor. Böyle böyle bekleyince gelmiyormuş. Oğlum biz bekle beklemeyiz.
I'm too angelic for this.
Uhuhu işte. Gel.
That was so. Hello and goodbye.
Atadi Pro.
Prepare to face divine disinterest.
Daha iyiymiş bu. Atlanta. Botlara karşı oynuyoruz ya. Vallahi botlara karşı oynuyoruz.
I'm too angelic for this.
Ta tut şunu. Uy bak.
And goodbye.
Oha yani.
All right, who needs divine intervention?
Tutun oğlum. O her attığınız tutmaz oğlum bize. Bizim adımız Yunus, diğer adımız
I hear angels sing. Here to save you. Again.
Size.
Divine intervention, anyone?
Of. Oy. Dikkat edeceğim çünkü e, biliyorum. O şeyini her an atabilir. Gol Taha. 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 Kendini sanki bir şey sanıyor. Şaka şaka. Ben kendimi sanki bir şey sanıyorum. Malım işte. Malım oğlum işte. Malım.
All right.
Edgar'da normalde ben böyle oynamıyorum arkadaşlar. Şu adamların işini bitireyim, nasıl oynayacağım. Nasıl attığımı biliyoruz.
Too angelic for this.
Oo, çok kötü attım. Sen gel oğlum. Sen gel lan.
Angels one, demons zero.
Siz gelin oğlum. Hadi. Taha. Hayır.
All right, who needs divine intervention?
Bir bir ya. Atlat. Aldım ya. Beni hapsetmeyin oğlum. Top seni de senin de var ya. Bununla oyna.
Prepare to face divine disinterest.
Another satisfied customer.
Bunu kasacağım. Bunu da bir o gibi yapacağım. Bunlar olsa. Bu zaten oğlum. Oğlum. Oğlum zaten botlar. Bunlar bizim öldürecek. Gol. İlk başta şu botları kesmek zevkiyle. Ohoho, Amber. Gol. Yok bot. Yok. Kimse kesemez. Şey kesemez. İzleyin botlara nasıl gol atılır. İzle. İzle. Adam kötü. O sıfıra sıfır. Ayakların yok. Nasıl gidiyorsun? Botları ölüyoruz oğlum. Ama artık yeter. Siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok gözüm var. Denize. Bunlar botlar oğlum. İzle. Suy. Duy. Ben onu orada kaçacaktım. O da ağlayacaktım ağlayacaktım. Olgi de bum bum. Bum gece bum. Arkandayım. Attım ona topu ve gol. Gol gol gol. Hadi. Hadi. Hmm, hiç dokun.
Botlar mısınız nesiniz? İzleyin lan. Gelin oğlum. Gelin. Uhuy. Ne? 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 Lan! Adam gol attığında nasıl öyle biliyorum ben? Nasıl? Ay! Ver lan bana. Adamın içinden geçmek nasıl bir duygu? Bir kere biz izle. Victory! Victory, Victory. Ne? Ne? Yüz kupa. Bu kupalardan Doriye, Doriye, Kutuye. <laughs> Sinirlen anca sen. Hızlan, hızlan, hızlan. Al lan. Sana attıracağım. Tuh. Ah senin ben taya. Zaten gol yesek de sayılmıyor. Ama şimdi sayılıyor. Oy. Botları karşı ölüyorum ya. Ben bot muyum ya? Gelin lan buraya. Sizin hepinizin ta ben. Anca öyle kaçarsın lan, gel yanıma geç. V S'ye gel oğlum sen. Sen V S'ye gel, ben seni V S'ye davet edeceğim. Edeceğim ben seni. Anca öyle kaçarsın oğlum ben. Ben megasam sizin hepinizin ta yapardım oğlum ya.
Ho ho ho. Mate. Pro. Oğlum bak benim sinirlerimi açtınız. Bu. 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 Hay. Uy. Ah, canımın dolu. Şimdi bıçtı. Bıçtı şimdi o. Siz bıçtınız. Şimdi bariyer. Özür dilerim abi. Vallahi çok özür dilerim. Bilerek olmadı. Bu. Gel lan. Gel lan mesela. Gel lan. Mega diyorum lan. İyi bir şey.
I bring the flavor.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.